Kerem komiser daha hızlı sür şu arabayı. Ya süremiyorum Aras. Ay çarptık. Araba çok yavaş. Tamam da polisler geliyor arkamızdan, ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum, bir challenge yapalım dedim. Zaten dün olanları gördün, başımıza bela aldık. Ama bugün challenge'ları yapmaya yemin ettik. Hadi bakalım. Şimdi birinci challenge'ı yapmak için havalimanına doğru gidiyoruz. Daha doğrusu gidemiyoruz. Çok fazla polis var arkamızda. Şimdi birinci challenge şöyle. Emre Mr. Brownie'yen demiş ki kanka challenge veriyorum. Helikopterle çok yükseklere çık ve atla paraşütle demiş Aras. Oh, çarpıyorduk yine. Tamam o zaman şu anda gidiyoruz Emre havalimanına doğru ve gerçekten bayağı bir yüksekten atlayacağız. Şurada bir araba varmış. Aynen tam da onu durdur diyecektim Kerem komiser.
So, let me ask you a question, kid.
Güzel gözüküyor değil mi? Evet.
Yeah, shoot. Does this town make everybody crazy?
Çık çık git bakayım. Evet.
I mean, since we moved here, my wife, my son, my daughter, me, we've all gone in.
Büyüklerine saygı duy kızım. Şimdi Aras. Şimdi havalimanına doğru gidiyoruz ve havalimanında bizi çok güçlü bir helikopter bekliyor. O helikopterle birlikte iyice yükseğe çıkıp paraşütle atlayacağız. Ama galiba sen atlayamıyorsun çünkü paraşütün yok değil mi? Evet Kerem komiser, ben gelmeyeyim. Zaten korkuyorum. İşte burada Aras, koş koş koş. Bizi 5 yıldızla polisi arıyor. 5 bin, çabuk ol Aras. Tamam Kerem komiser, biliyorum. Uçuyoruz, kalkışa hazırlan. Başka helikopterler de geliyor. Ne yapacağız Aras? Kerem komiser hızlıca havalanman lazım. Çabuk ama çabuk ol. Tamam havalanıyoruz işte. Eyvah, biz ne yapacağız Aras? Vallahi bilmiyorum Kerem komiser. Yaptığımız şey çok tehlikeli. Hükümet bizi kara listeye alabilir. Tam 5 yıldızla aranıyoruz yani. Çok fazla. Şöyle şehrin merkezine doğru gidiyorum. İyice bulutların da tepesine çıktıktan sonra atlarız artık. Evet bence de. Kerem komiser bak şu anda çok yükseldik. İn biraz lütfen. Ama bak Emre iyice çıkmamızı söylemişti Aras. O yüzden iyice çıktım. Evet Emre, şu anda gökdelenlerin bile en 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 tepesindeyiz. Paraşütümü de aldım ve atlıyorum Emre. Kerem komiser olarak kendine iyi bak Aras. Tamam Kerem komiser, bay bay. Uhu! İnanılmaz. Anam, umarım paraşüt açılır. Allah'ım lütfen açılsın. İnanılmaz. Gökdelenlerin arasında. Uhu! İnanılmaz bir manzarayla karşı karşıyayım. Şuraya şöyle inersem iyi olabilir bir gökdelenin tepesine. Oradan da atlarım sonra.
Hop. Şurada bir gökdelen var. Oranın tepesine güzel bir iniş yapacağım. Aa! Hayır! Hayır! Hayır aç! Abo! Tekrardan indim. Heh. İşte bu. Evet Emre, görevini başardım. Evet, şimdi sırada Can Kuzey'in challenge'ı var. Bunu hızlıca yapmam lazım. 2 yıldızla başladık bir anda, anlayamadım. Aa! Of, yanıyorum, imdat! Anam yandım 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 anam. Evet, Can Kuzey'in challenge'ını ekranda zaten görüyorsunuz. Kerem Komiser demiş. Niye beni seçiyorsun? Niye Aras değil? Öncekini de ben yapmak zorunda kaldım. Her neyse, gördüğünüz gibi Kerem Komiser'le 5 yıldızlı bir çatışmaya gir demiş. Uf, az kalsın bana geliyordu. Şu anda 3 yıldızımız var. 5 değil ama olur o daha sonra. Evet. Şu ana kadar hiç 5 yıldızım olmadı çünkü hükümetin en üst tehlikeli gördüğü boyut o. Eyvah. Helikopter var. Geber. Hayır. Oraya uzatamadım kolumu. Tam buraya girersem eremezler. İşte bu. Eyvah, nereden vuruyorlar? İşte bu. 4 yıldız. Güzel. Helikopterler neredesiniz? Burada bir uçak var. Hey! İşte bu. Bir tanesi gitti. Eyvah! Bu da patladı. Güzel. 4 yıldız. Uaa! Yeter. Siz beni delirttiniz. Geberin hepiniz. Ve 5 yıldızımız oldu. Oldu mu şimdi Can? Ve bu bölümde burada biter. Kerem Komiser'le Aras gerçekten sizlerin verdiği inanılmaz challenge'ları bitirerek çok büyük bir başarı elde ettiler. Şimdi Aras atom bombası atacağını söyleyerek ilerliyor. Tüm helikopterler peşinden. Sonraki bölüm için beklemede kalınız ve challenge'larınızı yazmayı unutmayın.